Aa, ay ne yapıyorsunuz Ceyda Hanım?
Kız geldin mi be? Az kaldıydı. Bitince geleydin iyiydi.
Kaldırın bunları, kaldırın. Raif görmeden.
Niye be? Ne güzel oldu işte.
Ay,
Ceyda! Bak, bunları buldum içeride. Aa.
sen burada mıydın?
Evet, beraber yapıyoruz Ceyda ile. Beğenmedin mi?
Öyle mi? İyi. İyi, devam edin o zaman.
Niye öyle Raif görmeden toplayın bunları dedi?
Kaza yılbaşı gecesi olmuştu da. Ondan herhalde. Biliyor musun? Bu, şimdiye kadar bu evde yapılmış en güzel yeni yıl ağacı olacak.
Vallahi mi diyorum be?
Vallahi diyorum be.
Ya dalga geçip durmasana benimle. Vallahi seni de asarım ağaca ha.
Sandalyemi de alsam.
Herhalde. Anca beraber, anca beraber. Böyle tek renk oldu ha. Ben azıcık şuna böyle kırmızılar, sarılar falan da koyayım. Ne cebelleşiyorsun? Atsana hadi.
Yeter bu kadar.
Niye ya? Daha bir ton süs var burada. Asalım bitsin işte.
E sen bunları eve götür. Orada da süslersiniz, çocukların hoşuna gider.
Ay vallahi mı diyorum be? Ay hakikaten çocuklar çok sevinir ha. Zaten ne zamandır diyorlardı böyle ağaç da ağaç diye. Yani şey, Arda'nın pek ilgisi olmaz da böyle şeylerle. Nisan'da Dorukçuma götürürüm.
Satılmış.
Ha şey yok. E, babası ona kurmuş kendi evinde. Ama şey Nisan'la Doruk'cum çok sevinecekler vallahi. Zaten onlar çok severler böyle hediye alsınlar versinler. Ben derim onlara bunlar size Raif abinizin yılbaşı hediyesi diye. Ya bir dakika hatta ne yapmış onlar biliyor musun? Böyle şey e, liste gibi yılbaşı şeysi. Kime ne hediye alacağız diye seni de yazmışlar oraya sabah söyledilerdi. <laughs>
Bana hediye mi alacaklarmış?
Hı.
Beni tanımıyorlar bile.
Ama sen onlara yapbozlarını verdin ya ondan yapıyorlardır. Zaten tanısan çok seversin. Çok başka çocuklardır.
Ağaçları var mı bari süslemek için? Yoksa para vereyim ağaç da al çocuklara.
Ha yok, gerek yok. Var ya ağaç, biz aldıydık bir ara. Şey Raif, e, Buket diye biri aramış da yarın seni ziyaret etmek istiyormuş. Annen ne diyeyim diye soruyor. Diyeyim mi istemiyor diye?
Yok deme gelsin.
Nasıl gelsin?
Bayağı.
E sen istemezsin eve kimseyi.
İsteyeceğim tuttu.
Ha. Tamam ben diyeyim anana o zaman. Ee, şey, Buket kim?
Bir arkadaşım.
Ha, e, okuldan filan mı?
Evet okuldan.
Ha, kanka gibi yani.
Yok. Kanka sayılmaz ama çok yakın arkadaşımdı.
Ne kadar yakın?
Çok görüşürdük. Hep beraber gezerdik.
Elin kızıyla.
Nasıl?
Ee, yok yani şey demedim. Ee, iyi ben o zaman diyeyim anana. Gelsin Buket yarın.
Gir.
Sordum Raif'e gelsin dedi.
Ah, sahi mi?
Ay yalan borcum mu var canım sahi tabii.
Ay çok sevindim. Haber vereyim Buket'e.
Ee, kim ki o?
Raif'in arkadaşı, kız arkadaşı eski.
Nasıl kız arkadaş?
Ay bayağı. Çok zarif, çok nazik, çok da güzel bir kız. Ha, meşgul.
Zaten olmaz ki canım böyle siz hastayken, değil mi yani şey gelmesin. Yani başka zaman gelsin.
Ay ben yarına kadar toparlarım canım. Ayrıca bana değil Raif'e geliyor. Aa, ben size niye hesap veriyorum affedersiniz? Yani eve çağıracağımız misafiri size mi soracağım?
Yok canım olur mu? Yani ben şey insanlığımdan dedim hani hasta hasta şey etmeyin diye. Ha şey bu arada e, Raif artan süsleri bana verdi çocuklara götüreyim diye. Ben yine de size bir sorayım dedim.
İyi ettiniz. Keşke yüzüklerle küpeleri de sorsaydınız değil mi?
Ya Fazilet Hanım, bin kere söyledim size onları bana Raif verdi.
Ama ben inanmıyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Şey yok mu ana?
Bu ne şıklık? Makyaj da yapmışsın.
Aha, misafir gelecek ya. Öyle yani üstüm başım biraz düzgün olsun dediydim.
Bugün gelmiyor Buket. Akşam aradı, işi çıkmış, yarın gelecekmiş.
Ha. Haspam. Oynatıyor bir de insanı. Ee, annen nerede?
Odasında.
Ha, iyi.
Ama uyuyor. Gece pek uyumadı galiba.
Hayda. Tam da uyuyacak zamanı buldu be. Her zaman kalkar sabahın köründe.
Ne yapacaksın sen anneme?
Lazım.
Neye lazım?
Ay sen ne be? Aa, sen ne öyle dulcuk gibi merak ediyorsun her şeyi? Ananla benim aramda bir şey olamaz mı?
Benim dışımda mı?
Ne?
Yok bir şey.
Sen ne kıvranıyorsun öyle? Ağrın falan mı var senin?
Omuzlarım. Üşüttüm herhalde.
Hadi be. Ee, dur bak, ben onları bir ova vereyim. Hiçbir şey için kalmaz. Hadi geç içeri. Bak ellerim şifalıdır ha benim.
Yapma ya. Doğru mu söylüyorsun?
E herhalde ne sandın? Hadi gel. Şöyle tam önüme geç benim sen. Hı. Hı.
Hiçbir şeyin kalmayacak. Of. Ay ne kötü olmuş bu. Dur bu kazaklı olmayacak. Çıkarsana şunu bir.
Gömleği de çıkarayım.
Yok yok istemez. Bir iki düğmesini aç yeter. Bakayım. Ay bak hep elime elime geliyor. Taş gibi olmuş buralar be.
Evet. Evet çok ağrıyor.
Dur. Ee, ben içeride şey gördüydüm. Jel. Ee, onu alıp geleyim. Sürüvereyim hemen ben onu sana.
O zaman e, çıkarayım ben bunu o zaman. Yani
Hele bir çıkar bak ne yapıyorum ben sana.
nasıl süreceksin?
So- soğuk mu elim?
Ay, yok. İyi. İyi. İyi.
İyi mi böyle?
Aa, iyi, iyi, iyi. <clears throat> Aa.
Ah, hah, vallahi kalktı anana. Ay vallahi dur kalktı.
E bu kadar mı?
Fazilet Hanım, ay ay pardon, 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 pardon. Kusura bakmayın ben bilmiyordum geldiğinizi.
Ay kaç kere söyledim kapıyı çalmadan girmeyin diye Ceyda Hanım. Öğrenin artık şunu.
Ya kusura bakmayın ben heyecanlandım da size bir şey gösterecektim. Ondan yani yoksa niye dalayım öyle içeri? Ee, gireyim mi artık içeri?
Tamam, girin.
Şunu gösterecektim de ben size.
Ay bu kadar mı aceleydi?
Hı hı.
Ne görmüyorum ki. Ne bu?
Bak bu kim? Ben. Yanındaki kim? Raif. Kulağımdakiler senin küpeler. Gördün mü?
Me- meğer biz o gece çekmişiz bu fotoğrafı. Artık ne içtiysek ben hatırlamıyorum bile. Dün öyle telefonu kurcalarken karşıma çıkıverdi vallahi. Yani hani sen o küpeleri sana Raif vermedi diyordun ya. Raif verdi. Hatta o gece de zorla taktırdı. Ama tabii senin suçun değil yani. Bahar da bana başta inanmadıydı. Ya böyle polisi falan arayalım dediydi. O yüzden mühim değil yani. Ama gördün değil mi bak kendi gözlerinde gördün.
Gördüm.
Demeyeceksin değil mi artık sana o küpeleri oğlum vermedi diye?
Demeyeceğim.
E şey tamam ben gideyim o zaman siz uyuyun azıcık.
Bu fotoğrafı bana yollar mısın?
Raif'le benim fotoğrafım.
Hı.
N- niye? Polise mi gideceksiniz? Elinizde gösterecek bir şey olsun diye mi istiyorsunuz? Ba- ba- babalığa falan mı göstereceksiniz? Vallahi adamın ölümüne yol açarsınız ha.
Hayır, kimseye göstermeyeceğim.
Niye istiyorsunuz peki?
Çünkü Raif çok mutlu. Çok mutlu o fotoğrafta. Tıpkı eskisi gibi.